Bu açıklamaya göre 1921 Anayasası hakkında aşağıdaki yorumlardan hangilerine ulaşılabilir sorulmaktadır. Verilen bilgiye baktığımız zaman 1921 Anayasası milli mücadele dönemi devam ederken hazırlanmış, 23 madde ve bir geçici maddeden oluşmuş, egemenliğin kayıtsız şartsız millete verildiği, bu anlamda yasama ve yürütme yetkilerinin meclise verildiğini 1921 Anayasası'nda görebiliriz. Ayrıca TBMM'nin kabul ettiği meclis hükümeti sistemini de anayasal bir zorunluluk haline bu anayasa getirmiştir. Çünkü olağanüstü dönemlerde hazırlanmış bu anayasa. Yani milli mücadele döneminin yaşandığı, özellikle bütün yetkilerin mecliste olduğu bir dönemde hazırlanmış. Kısa bir süre içerisinde dolayısıyla milli mücadelenin başarıya ulaştırılması hedeflenmiş. Zaman burada çok değerliydi. Dolayısıyla ulus egemenliği esas alınmıştır ifadesine ulaşabiliriz. Çünkü egemenlik kayıtsız şartsız millete aittir denilmesi ulus egemenliğini esas aldığını göstermektedir. Güçler birliği ilkesi vardır. Özellikle burada yasama ve yürütme yetkisinin mecliste toplanması güçler birliğinin işaretidir. Batılı ülkelerin talimatıyla hazırlanmış, burada batılı ülkelerin talimatıyla hazırlandığına dair herhangi bir bilgi yoktur. Olağan dönem koşullarında hazırlanmış. Bu ifade yanlıştır. Yani olağanüstü dönemlerde hazırlanmıştır demesi gerekiyordu. Dolayısıyla buna da bu yüzden ulaşamayız. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneğidir.